Merhaba. Bugün size birkaç adımda yapabileceğiniz çok kolay bambu örneğini göstereceğim. Bambu örneği aslında iki düz iki tersten meydana geliyor. Yani aslında lastik örüyorsunuz. Şimdi bunun için her zamanki gibi kenar ilmeğimizi yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İki düz. İki ters. İki düz. Yani iki ters, iki düz şeklinde sıra sonuna kadar geliyoruz. Dediğim gibi başladık. İki ters, iki düz şeklinde son sıraya kadar geldik. Şurada dikkat etmeniz gereken şu ki kenar ilmeğin yanından hep bir tersle başlayın ve yine sondaki kenar ilmekten önce hep bir tersle bitin. Ki bambu örneği burada şu şekilde kendini gösterebilsin. Şimdi arka sıraya geldiğimiz zaman örgümüzü yine aynen ilmekler geldiği gibi örüyoruz. Yani kenar ilmeğimiz önde ters örmüştük düz. İki tane tersle başladık. İki düz. İki ters. İki düz. Bu arka sıramız. Arka sıramızı da bu şekilde bitireceğiz. Dediğim gibi bambu örneğimiz dört adımdan meydana geliyor. İlk sıramızı ördük düz ters olarak. Arka sıramızı yine düz ters olarak ördük. Şimdi üçüncü sıramıza geliyoruz. Üçüncü sıramızda yine aynı demin başladığımız gibi kenar ilmek, bir ters, iki düz. Aynen tekrarlıyorsunuz ilk sıramızda yaptığımız gibi. İki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sonra size arka ve son sırayı göstereceğim ki o zaman işte bambu modelin ortaya çıkışını göreceksiniz. Tekrar dediğim gibi ördük. Arka sıramıza ve son sıramıza geldik. Yani modelin son sırası daha doğrusu. Şimdi bu, burada yapacağınız şey şu. Arka sırayı demin lastik şeklinde ördük ama bambu modelinin ortaya çıkması için arka sıramızı ters değil, hep düz öreceğiz. Bakın. Devamlı olarak düz örüyorsunuz. Tersleri de düz. Hepsi düz.
Devamlı olarak arka sıralar dördüncü etapta düz olarak örülüyor ki bambumuz ortaya çıksın. Şimdi bunu bakın şöyle de bir göstereceğim size. Bakın böyle bambu ortaya çıkmış oluyor. Dediğim gibi son sıramızı düz olarak başa gelelim. Modelimizin son halinde görelim. Evet, dediğim gibi dört adımda bambumuzu ortaya çıkardık. Bakın burası tamamen ters çizgilerden oluştu. Şimdi tekrar iki düz iki ters şeklinde devam edeceksiniz. İki sıra örüp tekrar düz arkayı ördüğünüz zaman bambumuz ortaya çıkıp kendini gösterecektir. Hayırlı örgüler dilerim.